Selamlar, harika bir gün. Bugün de gerçekten içimizde mükemmel bir hidayet, mükemmel bir neşe var. Yüzümüzde her zaman bir tebessüm, her zaman bir mutluluk. Bu heyecanı, bu mutluluğu dosdoğru bir hayata borçluyuz. Eğer mutlu olmak istiyorsanız lütfen Yüce Dinimiz İslamiyet'in yolundan ayrılmayın. Ama gerçekten samimi, gerçekten dosdoğru yapın bazı konuları. Umarız herkesin sağlığı, sıhhati yerindedir. Ve hayata her zaman Yüce Dinimiz İslamiyet'in bizden istediği şekilde bakabiliyordur. Her şeyden önemlisi Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayatı her an her zaman gözetiyordur. Bizim örneğimiz Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Referansımız Hak Kelam Kur'an-ı Kerim'dir. Hayata bu şekilde umutla, mutlulukla, neşeyle, tebessümle bakabiliyoruz. Ebedi alem için mükemmel hazırlıkları Yüce Allah'ın takdiridir, yapmaya çalışıyoruz. Ama bizim böyle bir çabamız var. Bizim için her gün ayrı bir hayat demek. Ayrı bir ömür demek. Bu kadar önemli. Bu açıdan da zamanımız aşırı kıymetli. Yaşadığımız şu kısacık ömrü öyle bir yaşayalım ki ebedi alem için mükemmel hazırlıklar yapalım. Yüce Allah'ın rızasından önemli bir iş bizim için yoktur. Emin olun bu dünyadaki hiçbir menfaatin sizi bir yere götürmeyeceğini ve geçici bir olay olduğunu düşünün, anlayın. İnsanlar ne kadar düşünüyor acaba? Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayatı sürmeyi, ebedi alem için çalışmayı ne kadar düşünüyor? Bunları da soralım. Biz bu dünyada hiçbir batıl işle uğraşan, kafirlikte yarışan, her türlü küfrü yapan, haramlarda yarışanlara taviz vermeyiz. Hiç kimseyi bu şekilde yaşıyorsan normal göremeyiz. Kimse kusura bakmasın. Biz çok net ve açık bir şekilde yaşıyoruz. Her şeyimiz net. Neden? Çünkü Yüce Allah her anımızı görüyor. Bizlere şah damarımızdan daha yakın. Bu kadar mükemmel, bu kadar harika. Öyle bir hayat ki tamamen insanlara hayrın, takvanın, dosdoğru olanın anlatıldığı, Allah'ın izniyle takvanın eda edildiği bir hayat. Bu söylediğimiz şeyler sadece lafla sözle kalmıyor Allah'ın izniyle. Namazımızda, orucumuzda, yüzümüzdeki o secde iziyle, Lisanımızdan dökülen o Yüce Allah'ın kelamıyla. İşte bu şekilde biz değerliyiz. Bu şekilde biz Allah'ın izniyle takvaya ulaşırız. Bazı şeyleri lütfen düşünün, lütfen anlayın. İnsanlar ne yazık ki bu dünyaya o kadar dalmış ki hiç düşünmüyor. Ama Yüce Allah'ın rızası her şeyden